Allah'ım lütfen kaslı sahne görünmemiş olsun ya.
P-Queen'le bu arada tanışmışlığım yok. P-Queen Twitch'te yayın yapan çok komik bir insan.
Evet.
Yani çok keyifli oluyor yayınları. Aşırı takip etmiyorum ama arada görünce hoşuma gidiyor. Klibi beğenmiş. Çok teşekkür ederim buradan da sevgilerimi iletiyorum ona.
Komik biri. Bence klip güzel.
Şu bıçak
Ha sik.
Теперь прошу, ты, пожалуйста, молчи. Смотри в глаза и ничего не говори. Я все решил, наша речь не о любви. И отпустил, ты, пожалуйста, живи. Просто убегай, ай, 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 и не вспоминай, ай, ай, ай. Просто убегай, ай, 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 и не вспоминай, ай, ай, ай.
Каждый раз я вспоминаю
Детство, помню наше место.
Neyi kutluyoruz?
Chloe gitti. New York'a taşınıyor.
O... Chloe gitti mi? Nasıl bu şekilde kutlama yaparsınız? O temelli gitti.
Yeah, my baby, yeah, my lady, yeah, dashuri, dashuri.
Odaları boş gelir, lümlüm güzel gel bize. Duydum yar bize gelmiş, ley ley lüm lüm ley. Duydum yar bize gelmiş, ley ley lüm lüm ley.